Şimdi diyeceksiniz ki bu manyak gene ana odasına girmiş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Söz veriyorum, benim bu odaya son girişim.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak?
Bu son şarkım sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Yeni bölümde Taner ne yapacak? Taner ve Dilek ilişkisinde neler yaşanacak? Dizimizin yeni bölümünün en sürpriz sahnesi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gönül Dağı dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Elif ve Zeynep'in babası Almanya'dan geçtiğimiz bölümde dönmüştü. Elif ve Zeynep babaları ile konuşacak. Babası onlara yaşattıklarından dolayı pişman olsa da Elif ve Zeynep babalarının bu ani dönüşünü ve bir anda gelip hayatlarına ani bir giriş yapmasına müsaade etmeyecekler. Ramazan annesinin yazmış olduğu tiyatro oyunu sırasında istemeden de olsa annesinin yanlış anlamasından kaynaklı olarak Asya'yı kıracak. Veysel ve Kenan Mezarcı İlyas'ın oğullarını dövdükten sonra Mezarcı İlyas bu olay sonrasında düğüncü Muammer ve oğullarına olan hırsını tüm kasabalıdan çıkartmak için bugüne kadar satın aldığı tüm dükkanlardaki bütün kiracılardan dükkanları boşaltmalarını isteyecek. Bu kavgadan sonra Veysel ve Kenan birbirlerine karşı yumuşayacaklar ve iyi iki kardeş olacaklar. Kavgayı duyan Ciritçi Abdullah Mezarcı İlyas'la konuşmak üzere kasabaya inecek ve Mezarcı İlyas'ı aleni bir şekilde tehdit edecek. Sefer hastalığını öğrendikten sonra bir çocuğu olacağını da öğrenmişti. Ancak Sefer hem çocuğuna hem de hayatının aşkı olan Zahide'ye zarar gelmemesi için hastalığını ona söylemeyecek. Sefer hastalığı nedeniyle öleceğini kabullenecek. Ancak Zahide tesadüf eseri Sefer'in çocuklarına bırakacağı ses kaydını dinlemesi üzerine Zahide, Sefer'le ilk başta birbirlerine verdikleri sözü tutmadığı için hem kırılacak hem de Sefer'e çok kızacak. Ankara'ya binbir zorlukla ve borç parayla giden Taner, Ankara'da yaşadığı olay sonrasında büyük bir hüsrana uğradı ve her dibe çöküş sonrasında yaptığı gibi ciddi bir karar alarak artık kimse için değil, kendileri için çalışmaları gerektiğini ve yapacakları işleri kendi isim ve markalarıyla çıkartabilmek için bir şirket kurma kararı alacak. Bu karar sonrasında dedelerinin ahırına bir tabela asarak amcaoğulları Veysel, Ramazan, Cemile ve Dilek'le kararını paylaşacak. Dilek, büyük şehirlerde gördüğü şirketlerden sonra Taner'in hayalleriyle farkında olmadan dalga geçince Taner bu duruma çok kırılacak. Gönül Dağı dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için abone ol butonunun yanındaki zil işaretine basıp kanalımızdan bildirim alabilirsiniz.